Yeniaçı TV'den hepinize merhaba. Programımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ben Seçil Ertuğran. Gündem Tarım programına <laughs> hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Hatice Zeybek'le birlikte. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Tarım bitmez. Tarım bitmediği müddetçe program da bitmez.
Tarım bitmesin zaten.
Bitmesin, önemlidir. Tarımımız önemli.
Tarım önemli.
Kesinlikle öyle.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim isterseniz.
İklim Kanunu,
İklim Kanunu'nda konuşuyorduk.
hani siyasi bakış açısını konuştuk. Şimdiye kadar aşağı yukarı nasıl geldiğini konuştuk ama birazcık şeyden başlayalım. İklim Kanunu pat diye gelmedi meclise.
Hı hı.
İşte daha öncesinde de geldi, rafa kaldırıldı, sonra kabul edildi. Fakat buraya gelinceye kadar hem 3. Tarım Şurası'nda hem 4. Tarım Şurası'nda ve aklınıza gelen her yerde karbon ayak izi, iklim değişikliği, iklim krizi denile denile,
Özel firmalarda bile karbon ayak izi, karbon ayak izi hep bunları işlendi insanlara.
evet, bununla ilgili işlendi ve böyle bir alt yapı zemin oluşturuldu. Zaten hani bu böyle pat diye bugün gelmiş bir şey değil. Bunun dünü çok geriye dayanıyor. Yavaş yavaş getirildi ve sonuçta şeyden geçirildi, meclisten geçirildi.
Evet.
Şimdi bugün böyle işte sosyal medyada halkın kendi içinde bildikleriyle, konuştuklarıyla ilgili bazı maddeler çıkardım ben. Bu maddeler üzerinden konuşacağız.
Hı hı.
Bundan sonrasında da o meclise sunulan 20 tane maddeden işte kabul edilenler hangileri, bu detaya gireceğiz. Yani bir programımız daha olacak.
Tabii ki.
Yine ama bu detaylara geçmeden önce şeyi konuşmak istiyorum. Yani iklim kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilirken işte 55 tane CHP milletvekili katılmadı, 19 tane İYİ Parti milletvekili katılmadı, 41 tane DEM milletvekili katılmadı.
Katılmayanlar bir nevi evet oyu verdi.
Kesinlikle öyle. Yani katılmamak çok büyük bir şeydir. Görevden kaçmaktır ve bu bir görevdir. Ve halkın büyük çoğunluğu daha başına ne geleceğini bilmiyor ama bilen kesim de bunu istemediği için bizim de vekillerimiz milletvekilleri olduğundan dolayı, ki bu siyaset üstü bir duruştur. Buna evet demekle katılmamak aynı şeydir aslında. Yine söylüyorum, hayır diyenlere, katılıp da hayır diyenlere özellikle ben çok teşekkür ediyorum kendi adıma, hangi parti olursa olsun. Hemen akabinde de zaten gece yarısı 1.30'da zeytin alanları da başta olmak üzere madenlere topraklarımızın madenlere açılması kanunu da geçirildi. Bu da çok büyük bir tehlike. Bunu ayrıca konuşacağız zaten. Şimdi normal bir vatandaş olarak deniyor ki işte İklim kanunuyla seyahat hakkımız kısıtlanabilecek. Evet, bu ileriki süreçte, şu an görmeyeceğiz belki bunu ama ileriki süreçte işte senin bir tane aile olarak aracın vardır ve sen o aile olarak o aracınla işte sana şu kadar kilometre yol gitme hakkı veriyoruz, işte aylık bu kadar benzin ya da mazot kullanma hakkı veriyoruz deyip konuyu oraya kadar götürecekler.
Garip olan şu, öncelerde hani bir kart verirlerdi, yağ kuyruğuna girilirdi. Bu da herhalde yakıt, aynen öyle olacak gibi.
Evet, şimdi de yakıt kuyruğuna falan girebiliriz. Aynen, yani bir de sizin seyahat hakkınızı, yani size verilen seyahat hakkı denen konuyu arttırdığınızda karbon ayak izi puanınız falan da olacak. Yani hepimiz fişleniyoruz. Hani programın en başında da, bir önceki programda da söyledim. Kişisel ve toplumsal özgürlüğümüzden oluyoruz aslında. Hani bu bizi düzene sokmuyor. Bu bizi belirli bir düzenin içinde kişisel ve toplumsal özgürlüklerimizi kısıtlayarak bir şeyin içine sokmaya çalışıyor. Cendere gibi bir şey yani.
Şunu merak ediyorum. Hani oldu da bize 40 kilometre bir şey verildi. Ama acil bir şeyimiz oldu. Hastaneye gitmemiz lazım, bir şey oldu.
Ya da canım gezmek istedi. Ya da canım gitmek istedi bir yerlere. Atıyorum, ben İzmir'de yaşıyorum. Mersin'e gitmek istedim. Arabayla gitmek istedim yani. İşte bunu bile kısıtlayacaklar. Yani şu an görmeyeceğiz bunu. Şey gibi bu, kurbanın sıcak suya atıldığında hemen tepki verip çıkması, kaçması mümkün. Ama kurbanı soğuk suya atılıp böyle yüzerken sonra evet alttan yavaş yavaş ısıtılınca ölebiliyor yani.
Yavaş yavaş ısıtılması. Alttan yavaş yavaş ısıyı vermek.
Durum bu, burada bu aslında. İkinci olarak alışverişlerin kısıtlanabilecek. Hani hep aynı örneği veriyorum. Benim 3 tane işte Hatice olarak 3 tane kot pantolon alma hakkım var. Bana diyecek ki 5. kot pantolonunu almayacaksın. Çünkü işte bir kot görüyoruz, yerel yönetimlerde de görüyoruz. Yani bir kot pantolon için bilmem kaç bin litre su harcanıyor. Yine söylüyorum, mevcut suyun %70'i tarımsal amaçlı kullanılır. İster bunu tarımsal üretimde kullanırsınız, hayvansal ve bitkisel olarak ya da su ürünleri olarak. İsterseniz bu 70 içerisine sanayisi de dahildir. Yani bir pamuğu, bir kot pantolon son nihai ürün yapmanız için mutlaka su kullanmak zorundasınızdır ve bu %70'lik dilimin içine dairdir. İşte %20'si %10'u evsel olanlar, %20'si de sanayi ve diğerleridir. Yani park bahçeleri bile koyabiliriz bunun içerisine. Şimdi bunun yani tarımsal suyu azaltıyorum demek bile çok büyük bir abesle iştigaldir.
İşte alışverişlerimiz, bu et alışverişimiz de dahil buna. Diyecekler ki bir insan için işte senin aylık et ihtiyacı, sen karnene göre et ihtiyacın 2 kilogram, sen 3 kilogram alamayacaksın kırmızı eti.
Ya çok canım istiyorsa?
Ya, işte yani bir sürü şey. Bu hani sadece kot pantolonla sınırlı değil. Ama bu
Yiyecek, içecek, giyecek.
gıda üzerinden de yani alışveriş olarak aklınıza her ne geliyorsa bu bunun içerisine dahil zaten. Şimdi yapay gıda ve etler için yasal zemin oluşuyor. Evet, çoktandır biz yapay gıdaları ve işte yapay etleri duyuyoruz. İşte laboratuvar ortamlarında üretilmiş olanları. Bunlar da bu iklim kanunu tasarısıyla birlikte insanların bireysel tüketim haklarının sınırlanmasına gidecek kadar konunun alt zeminini oluşturdular bununla da. Yani bugün hangimiz yapay et yemek ister ya da yapay gıda yemek ister? Yani ben hayvanı tercih ederim.
Ben şahsen meralarda otlanan hayvanları tercih ederim. Çiftlikte bile değil.
Tabii gezenti tavukların yumurtalarını tercih ederim. İşte yani yumurta hakkınız bile sınırlanacak. Yani bütün hepsinin yapayını getirmeye çalışıyorlar. Ya insan ırkı hayvansal ve bitkisel proteinini, hayvansal ve bitkisel kalorisini almak zorundadır. Bizim böyle bir DNA'mız var. Bu ne demek? Bu bizim şeyimizin de değişmesi demek. Yani normal beslenme piramidimizin de değişmesi anlamına geliyor ve doğaldan yapaya doğru kaçıyoruz. Hani insanlar kendini yırtıyor, organik olsun bilmem ne olsun diye. Hani, hepsi aynı örneği veriyorum. Yani bugün Büyükşehir Yasası'nın sonuçlarını biz sonradan gördük. Hani köyler bir gecede şehirlere dahil edildi, bir gecede köyler yok edildi, köy sayısı azaltıldı. Bugün ne yapıyoruz? Köyde yaşayan şehirli nüfus ne yapıyor? Hani tavuğun gıdaklamasından rahatsız olan janjan tipler sonra gezenti tavuk yumurtası aramaya başlıyor. <laughs> İşte bu kadar abesle iştigal bir şey. Böcek ve yapay et yemenin altyapısı oluşturulacak. Evet. Yani mesela böcek.
Böcek.
Bazı proteinleri böceklerden karşılamakla ilgili de böyle bir altyapı hazırlanıyor. Şimdi bizler Türk milleti hakikaten asla böcek yiyen bir millet. Çinli ya da Çinli, Japon ya da Endonezya o ülkelerden değiliz yani.
Şimdi ben de onu
Bizim tamamen dışımızda olan bir şey. Ve ha evet yani onları yeriz.
en fazla böcek karides.
Denizden çıkan bazı böcekleri yiyebiliriz. Ama onun dışında bizim böyle bir alışkanlığımız yok. Yani siz bunu Türkiye'de ne kadar oturtacaksınız? Oturtamazsınız da yani. Böyle bir şeyimiz yok bizim. Yani böyle bir beslenme zincirimiz yok. Ve hiçbir bölgemizde yok. Şimdi doğal et pahalı ve sınırlı hale gelecek. Doğru söylüyor. Şu anda Doğal ete işte bir sürü şey yapıyorlar.
Karbon salınımından dolayı zaten o da
Yani doğal ete ulaşım sadece belirli bir zenginlik seviyesine sahip olan ya da belirli bir gelir seviyesine sahip olan insanların ulaşabileceği bir şey olacak. Yani aslında
şu anda da öyle değil mi?
şu anda da öyle işte, zaten biz ona doğru gidiyoruz. Yani bugün et ulaşılabilir bir şey olmaktan öteye geçti. Tavuk eti ulaşılabilir olmaktan öteye geçmeye başladı. Yani bugün en ucuz protein yumurta ve tavuktur. Bu bile artık ulaşılması zor hale geliyor. Yani ikisinin arasında şey vardır. Hindi eti vardır mesela.
Kaz eti, hindi eti.
Evet, hindi eti tabii, bunlara ulaşmak da zorlaşıyor. İşte iklim krizi yok demek suç kapsamına alınabilecek. Şimdi mesela ben hep ne diyorum? İklim krizi yok, iklim değişikliği yok. Bu normal olası bir periyot. Biz ormanları, meraları, sulak alanları yok edersek bu işte sıcaklığın artmasına sebep oluyoruz. Mesela ben bu konuda suç işlemiş kabul edileceğim. Ve burada da hep söylediklerim önüme gelebilecek ileriki <laughs> dönemlerde.
İnşallah gelmez, umut ediyoruz.
Evet ama bunu işte o sisteme, o çarka çomak sokan suç işlemiş zannedecek, suç işlemiş kabul edilecek.
Kabul.
Şimdi hayvancılık daraltılacak, azaltılacak, kontrol altına alınacak. Evet, ilk önce bize ne yaptılar? Hayvanlarımızı bizim mera yapısından alıp otel gibi büyük çiftliklere soktular. Bakın hep bunlar aslında ilk zamanlar bize getirildiğinde hep güzel şeylermiş gibi. İşte hastalıktan ağrı çiftlikler bilmem neymiş gibi lanse edildi ama aslında bugünlere hazırlanıyordu. Yani hiçbir şey bugünün ürünü değil. Eksi geriye yönelik 60 yıla kadar gitmek lazım. Yani Marshall yardımlarına kadar konuyu götürmek lazım. Biz o zamanlar aslında bugünlerin gelişini çok anlayamadık. Anlayamadık. Yani hep söylerim, tarımsal kitlerimiz vardı, tarımsal kamu kurum kuruluşlarımız vardı. Ve biz o bolluğu bir nebze görmüş, yaşamış insanlarız. İşte o bolluğun hep var olacağını düşündük ama şu anda o bolluğu yaşayamıyoruz. Yani benim gibi azalıyor.
Ki gitgide de savruluyor.
Yani ziraat yüksek mühendisi olup da işte işletmelerde, arazide, tarlalarda, bahçelerde her türlü gıdaya ulaşabilen birisi olarak bile ben bugün şeydeki fiyatları gördüğümde ulaşamadığımı fark ediyorum. Yani Raftaki fiyatları gördüğümde ve sahadaki fiyatları bildiğim için hakikaten aradaki uçurum çok büyük ve bunu bilerek yapıyorlar yani.
Ki kabul edelim ki emeklilerimiz ve asgari ücretle çalışanlarımız ev kirası mı, yemek mi, elektrik su mu, telefon mu?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ki telefon da artık elzem bir şey, hani hadi olmasın diyemeyeceğimiz bir şey.
Evet.
Bunun gibi şeyler.
Ve şehirlerdeki yaşamı pahalılaştırıyorlar. Yani şehirlerdeki yaşama da belirli bir kesim ulaşacak.
Evet.
Biz artık böyle daha küçük, daha yani çok kocaman aile yapılarından, çok kocaman ortamlardan küçücük bireysel ortamlara doğru gidiyoruz. Yalnızlaştırılıyoruz aslında. Hani bu hiç doğru bir şey değil. Ve bencilleştiriliyoruz. Yani bugün ben araziden, işletmeden 3 kilo bir şey getirdiğimde yan komşumla paylaşmak isterken şu an acaba bunu koysam mı dolabıma sonra mı yesem diye düşünüyorum. Bu aslında benim bir bencilliğim.
Ki uzun bir süredir şu da var. Kurban Bayramı'nda genelde kesilen etler kendileri de yenmezdi.
Evet.
Etrafa dağıtılırdı.
Şimdi bir dipfrize atılıyor.
Şu anda et alınamadığı için difrize atılıyor.
Dipfrize konuyor. Kesinlikle dipfriz bekliyor. Yani kurbanın bile anlamı değişti. Yani bizim o manevi ibadetlerimizin, manevi duygularımızın bile içerikleri değişti. Şimdi tarım ve hayvancılık köylünün elinden gidecek. Ülkemizde küresel karteller oluşacak. Bunu hep söyledik. Yani ben organize tarım sanayi bölgelerine karşı çıkarken hep bunu söyledim. İşte yeni hal yasasına karşı çıkarken hep bunu söyledik. Ve büyük çiftliklere, büyük işletmelere doğru gidiliyor dedik, hep bunu söyledik. Sözleşmeli tarım modeline karşı çıktık. İşte kooperatifler, birlikler ve kitler korunmalıdır dedik. Hep bunlara karşı çıktık. Çünkü bu sistem hem 3. Tarım Şurası hem 4. Tarım Şurası'nı incelediğinizde konu buraya gidiyor. Mesela 4. Tarım Şurası'nı işledik. Maddenin birisinde diyordu ki sera gazı emisyonunu minimuma indireceğiz. Yahu sera gazı emisyonunu minimuma indireceğiz derken o zaman organize tarım de kalkıp Tarım Bakanı diyor ki organize tarım sanayi bölgelerini diyor 6 taneden 41'e yükselteceğiz diyor. Dün de mesela hemen bizim dibimizde olan Dikili Organize Tarım Sanayi Bölgesi için Dikili Belediyesi şey diye açıklama yapıyor. Dünya gıda krizine çözüm olacağız. Ya stratejik olmayan bir domates, biber, patlıcan yetiştirerek, oradaki yeraltı sularını talan ederek, %90-95'i ithal olan malzemeyle seraları kurarak, sermayeye kurdurarak bunu üstelik. Bir de üstüne geriye dönük atıkları da son derece kirli olan bir yapıyla böyle kocaman kocaman laflar ediyorlar. Yani bir tarafından tuttuğunuz şey öbür tarafında elinizden kalıyor, elinizde kalıyor.
İşte zaten Büyükşehir Yasası az önce konuştuk. Köylü sıfatını kaldırıp ortadan işte köyde yaşayan şehirliler. Köylü ne demek? Köyde gerçekten üretim yapan, ekmeğini de dışarıdan almayan, sebzesini meyvesini kendisi, yani aynı zamanda çiftçi olan demektir. Fakat bugün bir şehirli olarak köye gidip de işte bir villa yapayım, bir köy evi yapayım ya da orada oturayım dediğinizde siz köylü değilsiniz. O köyde yaşayan bir şehirlisiniz. Bu kavramları da çok düzgün ayırmak lazım. Şimdi kendi bahçene izinsiz meyve, sebze ekmen bile suç olabilecek. Biz bunu son dönemlerde gördük. Bazı belediyeler, yerel yönetimler işte gelip bahçesinde ekim dikim yapanları, çünkü ihbar konusu da çok ciddi işliyor bu konularda. Yan komşusu bahçesinde sebze meyve ekiyor, dikiyor. Onu şikayet ediyor ve geliyor yerel yönetim bu konuyla ilgili işlem yapıyor. İşte bu haklar veriliyor onlara. Yani ben 2 tane biberimi, 3 tane domatesimi, 5 tane patlıcan fidemi ekemeyecek duruma geleceğim. Çünkü benim karşıma bir de diyecekler ki su krizi var. Bunu getirecekler yani. Şimdi çevre dostu etiketli kıyafetler daha, daha dayanıksız üretilecek. Her sene sıfırdan kıyafet yenilemenin zemini oluşacak. Yenilememenin zemini oluşacak. Kıyafet alımına da yıllık kota gelebilecek. İşte konuştuğumuz örneğini verdiğimiz kot pantolonu örneği gibi. Şey gibi düşünün yani bir şeyi tasarruflu olmak başka bir şeydir ama ihtiyacınız olanı, yani lükse kaçmak başka bir şeydir. Evet, lüks olan bazı şeyler kısıtlanabilir. Hele hele şu son dönemde bunu yapmalıyız ya da paylaşmalıyız ama ihtiyacınız olanın üzerinde de sizin hak ve özgürlüklerinizin içine girip de bu kararları başkalarına veriyor olması, verebiliyor olması kabul edilebilir bir şey değildir.
Şimdi anlamadığım bir nokta var. Daha mı dayanıklı olacak kıyafetler?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Mesela eski kıyafetlerin toplama üniteleri olacak şehirlerde işte ya da yerleşik var.
Var zaten.
Bu eski kıyafetlerin toplama ünitelerinden ya da atıklardan, plastik atıklardan, işte pamuk atıklarından, ip atıklarından falan tekrar sana yeni bir dokum modeliyle yeni kıyafetler yapılacak ve diyecekler ki işte bu çok çabuk parçalanacak üstünde ama biz atıkları değerlendiriyoruz. Ama bu atıkların içerisinde polyester olmayacağı, bu atıkların içerisinde işte plastik olmayacağı bilemeyiz. İşte tüm tabii sağlıklı ya da sağlıksız ama çabuk eskiyen ürünleri biz tasarruf ediyoruz diye giymiş olacağız yani.
Sağlıklı ya da sağlıksız her şekilde çabuk eskiyen.
Bize bir de bunu dayatıyorlar. Bazı, şu an burada o markayı vermek istemiyorum ama bazı çok ünlü markalar da bunları yapıyorlar şu anda. Başladılar yani, alttan alttan başladılar buna.
Mesela dokuma oranı, biz neye alışkınız? Daha sık dokumalı, pamuklu ve daha sık dokumalı kumaşlara alışırız.
Pamuk.
Ama bazı kumaş tiplerini görüyoruz ki, yani tekstil mühendisi değilim ama o kadar seyrek dokunulmuş ki yani santimetre karesindeki dokuma sayısı azaltılmış. İşte normalde bir elbiselik kullanılacak olan ip 5 elbisede kullanılabilecek. Bu ne yapacak? Dayanıksız hale getirecek. Ne oluyor? Tasarruflu yapıyoruz olacak. Yani olması gerektiği gibi olmayacak.
Peki çabuk yırtılırsa ve o kotada gelirse nasıl olacak?
Kaliteli bir şey bulamayacağız. İşte yabanacak.
Olamayacak.
Evet, onlar gene devam edecek yani. Diyorum ya, insanı insan olmaktan çıkaran şeyler bunlar. Kanun demeyeceğim ama zorlamalar. Bu hepimizi yani hiçbirimizin kabul edeceği bir şey değil aslında. Benzin ekstra pahalılaşacak ve zamanla benzinli araç kullanmaya kota gelecek. Bir dönem sonra belirli alanlarda elektrikli araç kullanımı mecbur olacak. Şimdi zaten bununla ilgili hani katı yakıt, fosil yakıt kullanımı yasak. Ama bu dünyanın daha çok uzun yıllar kullanacağı fosil yakıtları <laughs> var. Hani bunu da söyleyeceğim şimdi. <laughs> Ters tepki alabilirim bazı kişilerden ama hani ben elektrikli araçları seven biri miyim? Değilim. Ben benzinliğe girip pır 10 dakikada işte mazotumu, benzinimi alayım ya da gazımı doldurtayım. En fazla kabul edebileceğim bir şey gaz olur. Ondan sonra gideyim. Elektrikli 5 saat 6 saat bekleteyim ya da benim arabam, benim aracım başkaları tarafından kontrol edilebiliyor olsun. Hani bu kabul edilebilir bir şey değil. İşte bu sistemin böyle ince ince dokuduğu, sana bulaşmak istediği yerlerden birisi de özel araçların olmuş olacak.
Bu arada Hatice Hanım, ne yazık ki süremiz yine doldu.
Bitirdik mi? Ay, UTTS'de kaldık.
Hadi onu da söyleyelim.
Onu da söyleyeyim. Şimdi iki tane var, çabuk çok söyleyeyim onu. Uluslararası taşıt tanıma sistemi de işte senin ne kadar benzin aldığını kişisel verilere kadar inip belirliyor ve sana ileride koyacağı karbon karnende bir veri tabanı oluşturmak için yapılan bir şeydir. Hani bu da kabul edilebilir bir şey değil. Vatandaşlar puanlanacak, puana göre ceza ve ödül alacak. İşte bütün bunlar olduğunda bizim bir karnemiz olacak. Cici çocuk musun yoksa anarşik çocuk musun, seni ayıracaklar.
Vergilendirme de sanırım buna göre.
Vergilendirmelerin cezalarının hepsi buna gelecek. Yani tüm bunlar bir de bize yerli ve milli denilerek küresel efendiler adına yapılıyor. En üzücü tarafı da bu. Yani onların daha çok kölesi olacaksınız deniyor bize. Kabul edilebilir bir şey değildir. Teşekkür ederim. Bu kadardı.
Biz teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik. Programımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın.